He.
Evet Müslüman Bey, başladık.
Köyde keyif eləyirlər, ha? Görürsən, keyfi.
Müslüman Bey korum eləyir.
Korum eləyir.
Ho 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 xorum eləyir.
<laughs>
Ho ho ho.
Dırmığını çəkirsən.
Buradan Umut'un zəngine verən buraları hemen topluyor.
Be. Niye getirmişsiniz ki yanınıza birisini?
İnşallah gelen sene gelir görmez.
Uğur'u getirin ya da Umut'u çalışsınlar ya.
Uğur gelir, Umut'u bilmiyor.
Uğur gelsin, zayıflayıp zaten biraz kilo alsın.
Müslüman deyil də korumunu.
Buraya şey, çek çek çek, zoom yap, zoom yap. <laughs>
Böyle bu sen sana çalmaya mı, sen mi,
Dayı gəlirik.
Hə.
yan mı?
Vay be.
Mecburluktan bulundum.
Bir eliyle pis. Ve kirleme bağını bir milyon.
Bu.
Mekke'ye veren de alma. Diğer az. Bana bir milyon.
Ağa reklam yaptı ha. Facebook'a verek bunu.
Aynen.
Bağı bir milyon gel.
Google'da tıklayacaklar seni.
<laughs> Çalbay Müslüm emmi otları. <laughs> Vay be.
İki dakika çekim yeter.
Ee.
Milyon versen sana gelip başka bir şey yok.
Son sözlerinizi alalım.
Çok selam.
Çok selam.
Torunlarımın hepsine selam ederim.
Yeter. Tamamdır.